Sanal Öncü kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere her türden beş kaliteli diziyi önerdim. İyi seyirler. The Mentalist. Patrick gözlem yeteneği ve insan psikolojisini okuma becerisiyle C B I'ın davalarını çözmeye yardımcı olur. Red John'u yakalamak ve intikam almak, Patrick'in en büyük kişisel amacı haline gelir. Dizi boyunca Patrick, suçluları yakalamak için sahte medyumluk numaralarını kullanırken, aynı zamanda Red John'la olan kedi fare oyununu sürdürür. Dizi suçların çözümü zeka oyunları ve Patrick Jane'in alaycı kişiliği etrafında şekillenir. Person of Interest. Dizi Harold Finch adında bir milyarder programcının terörist saldırıları önlemek için Makine adında gelişmiş bir yapay zeka sistemi geliştirmesiyle başlar. Makine, dünya genelindeki gözetim sistemlerinden gelen verileri analiz ederek suçları ve saldırıları öngörmektedir. Dizi boyunca makinenin yetenekleri etik sorular, gizli komplolar ve yapay zekanın kontrolü üzerine gerilim dolu bir hikaye işlenir. Orphan Black.
Something really weird just happened at the train station.
Dizi Sarah Manning adında genç bir kadının, kendisine tıpatıp benzeyen bir kadının intiharına tanık olmasıyla başlar.
I saw a girl kill herself. Yeah, and she looked exactly like me.
Bu olayın ardından Sarah, kadının kimliğini alır ve bu süreçte kendisinin bir klon olduğunu keşfeder. Sarah, klon kardeşleriyle birlikte kim onları yarattı, neden yaratıldılar ve kimliklerinin ardındaki sırları çözmeye çalışır.
My name is Rachel Duncan. I'm in SEMA, Detective Who the hell are you? My name is M K.
Klonların her biri farklı geçmişlere, kişiliklere ve yeteneklere sahiptir. Bu da hikayeye büyük bir çeşitlilik ve derinlik katar. Homeland. Dizi, Carrie Madison adında bipolar bozukluğu olan bir C I A ajanının hikayesini anlatır. Dizi boyunca Carrie, Brody ve A B D hükümeti arasındaki karmaşık ilişkiler, terörist tehditler ve Carrie'nin kişisel mücadeleleri işlenir. Casusluk, ihanet ve psikolojik gerilim temalarıyla dikkat çeken dizi, izleyiciyi sürekli olarak kimin doğru söylediği ve kime güvenilebileceği konusunda sorgulamaya iter. Fringe. Dizi doğaüstü olaylar, paralel evrenler ve bilimsel anomaliler üzerine yoğunlaşır.
His name's Walter Bishop.
F B I'nin özel bir birimi olan Fringe ekibi, anormal olayları inceleyip çözümlemeye çalışır.
He worked out of Harvard. He was part of a classified U S Army experimental program in an area called Fringe Science.
Dizi boyunca bilimsel deneyler, genetik mutasyonlar, zihin kontrolü, paralel evrenler ve çok daha fazlası işlenir. Ana tema, bilimin sınırlarını zorlayan deneyler ve bu deneylerin doğurduğu tehlikeler ile paralel evrende yaşanan olayların dünyamıza yansımalarıdır.